Merhaba öğrencilerim, hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? İyisiniz. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Evet, sizle şimdi ne yapacağız? Matematik dersinde öğretmenin de yayınlarının kitabından biliyorsunuz çevre konusunu işledik. Çok basit, güzel bir konuydu. Dün size anlattım bunu. Sorusu olan vardı, onları şey yaptım. Yanlış soru vardı, onu düzelttik falan filan. Arya arkadaşınız bir tane sorunun yanlış olduğunu söyledi. Onu tebrik ederiz, fark etmiş. Şimdi yani yazımı yanlış. Şimdi sizle beraber şimdi çevrenin problemlerine geçelim, tamam mı? Çevre problemleri çok basit bir konu zaten. Aslında diğer yaptıklarımızın aynısı da sadece yazılı hali. Evet, şimdi bakıyoruz. Şimdi şuna baktık. Burada yaklaştırayım. Mesela diyor ki Pınar bir kenar uzunluğu 116 metre olan kare şeklindeki bir bahçenin etrafını 2 tur yürüyor. <coughs> Buna dikkat edin. 2 tur, tamam mı? Buna göre Pınar kaç metre yol yürümüştür? Şimdi Pınar bir kenarı, bir tane kare düşünün, tamam mı? Şöyle çizeyim. Şöyle bir kare düşünün. Bir kenarı 116 diyor. 116. Ya da isterseniz şöyle yapayım. 116. Bu bir kenarı. Bu bir kenarı 116 ise diğer kenarlar da 116. Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi kaç tane 116? 4 tane 116. 4 tane 116'yı bulmuş. 464. Yani şurada bir kere şöyle dolanırsanız, tamam mı? Ne kadar oluyormuş? 116 çarpı 4, 464 metre yürümüş oluyorsunuz. Diyor ki 2 tur yürümüş diyor. Şimdi 464 metreyi 2 tur yürüyecek. 2 ile de çarpmış. Gördünüz mü? Adım adım gidersek ondan sonra bunu bulabiliriz. Tamam mı? Bu kadar basit. Evet, şimdi şurada sorular var. Ben bu soruları size çözmeyeceğim. Size test olan kısmı çözeceğim. 4 tane burada var. 8 tane burada var. 12. 4 tane de burada var. 16. Şimdi ben sizle şuradan test olan kısmı çözeceğim. Tamam mı? Bu 6 soruyu anlatacağım. Sonra diğer 18 tanesini, 16 tanesini pardon, siz kendiniz yapacaksınız. 16 tane miydi? Bir daha bakalım. 4, 8, 12, 4 burada. Evet, 16. 16 tanesini siz yapacaksınız. Biliyorsunuz bugün son gün. Puanlar çok çekişmeli gidiyor. Bir iki puan fark var herkesin arasında. Yani o puanlamaya göre çok arada kalıyoruz. Bakalım kim birinci, ikinci, üçüncü olacak. Belki birden çok kişi birinci olacak. Birden çok kişi ikinci olacak. Tamam mı?
Şimdi şu birinci sorudan başlayalım. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki örtünün çevresine iki sıra dantel dikmek isteyen annem kaç metre dantel almalıdır? Şimdi çok dikkat edin. Bak dinle. Adım adım yapacağız. İlk önce biz bunu neyini bulacağız? Dikdörtgenin çevresinin toplam uzunluğunu bulacağız. Şimdi şurayla şurayı biliyoruz, tamam mı? Bir de bunun aynısı şurada ve şurada var, tamam mı? Yani burada 120. Burada neyi? 80 santim. Şimdi ne oldu? Şunu toplayıp 120 ile 80'i topladık. <coughs> 120 ile 80'i topladık. Kaç yaptı? 200 yapar. 200 ne? Santim. Bunu dikkat edin. Bizden dikkat edin, metre istemiş ona göre. Burayı kaçırmayalım. Şimdi 200 santim. 200 santim şunlar. Bir tane daha burada 200 santim var. Dikdörtgenin çevresinden hatırlayın. 200, 2 tane 200. 200 santimi hop 2 ile çarpacağım veya 2 tane 200 santim toplarız, hiç fark etmez. Aynı şey. 400 ney bu? Santim. Şimdi şöyle yazalım. Hepsini siliyorum. Bu masanın çevre uzunluğu 400 santim miymiş? 400 santim. Tamam mı? Diyor ki annem bu 400 santimi diyor iki sıra çizecek diyor. Tamam mı? İki sıra çizecek diyor. Dikecek pardon. Çizecek ne demek? İki tane. Şimdi bir tane yapmış 400 olmuş. Bir tane daha yapacakmış dantel. Tamam mı? Masa düşünün. Etrafında bir sıra dantel yaptı anneniz. Bir sıra daha yaptı. Ne olacak? Bir 400 daha yapacak. 400 santim diye çevresi. Bir 400 daha olacak. Yani iki tane 400 oldu. Olacak. 400 çarpı 2 kaç yapar? 800 ney? Santim. 800 santim. Anlaşıldı mı? 800 santim. Şimdi siliyorum hepsini. 800 var mı şıklarda? Yok. Niye 800? Çünkü santim. Biz ne yapacağız? Biz neyi? Bunu metreye çevireceğiz. 800 santim demek 88 metre demek. Tamam. 2. Bir tel aldım. Kare şekline getirdim ve bu bir kenarın uzunluğu 9 santim olarak ölçtüm. Bu telin uzunluğu kaç santimdir? Tel almış, kare şekline getirmiş. Bir kenar ölçmüş 9. Bir şöyle kare düşünün. Şurası 9 santim.
Tamam mı? Ne olacak? Şuralar da 9 o zaman. Kaç tane 9? 4 tane 9. 4 kere 9 36 santim. Santim vermiş, santim istemiş. O yüzden. Tamam mı? Ne istediğine çok dikkat edin. 3. Babam kare şeklindeki bahçemizin etrafına 7 sıra tel çekti. Bu iş için toplam 392 metre tel kullandığına göre. He, bu da tam tersi. Bak. Şöyle kitabı düşünün, tamam mı? Ben bu kitabın etrafına şuradan başlıyorum. Görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tel çekiyorum. İple doluyorum bunu 7 kere. Tamam mı? Toplam 392 metre tel kullanmış babası. Yani 7 kere dönmüş. Tamam mı? Çevresini. 7 tane çevresi olmuş. Ne olmuş? 392 metre. Şimdi biz 392'yi 7'ye bölersek o telin, o bahçenin bir kere tel çevirdiğimizde ne kadar mesafe olduğunu buluruz. Tamam mı? 392 7'ye böldük. 3'te 7 yok. 39'da 2, 5 kere var. 7 kere 5, 35. Çıkardık. 42. 42'de 7, 6 kere var. 6 kere 7, 42. 0, 0. Hop, hop. Şimdi bahçenin bir kenar uzunluğu ne kadarmış? 56 metreymiş. Anlaşıldı mı? Dur. Bir kenar uzunluğu değil. Bahçenin çevresinin uzunluğu 56 metre. Şimdi şöyle düşünün. Şuradan bir kare çizelim. Tamam mı? Şöyle bir kare düşünün. Tamam mı? Ben bunu kaç kere dönüyordum? 7 kere döndüm. Döndüm, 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 döndüm. Bak dönüyorum. Çok kötü oldu değil mi? 7 kere döndüm. O yüzden temiz halini çıkardım. 7 kere döndüm. Toplam 392 metre. Ben şimdi 392'yi 7'ye böldüm ki bir kere dönünce, yani bir kere şöyle dönünce kaç metre harcamışım onu bulmak için. Tamam mı? Onu da yaptığım ne oldu? 56 oldu. 56 bütün dört kenarın uzunluğu. Şuranın da, şuranın da, şuranın da, şuranın da. Tamam mı? Dört kenar. Bize diyor ki bir kenarın uzunluğu. Bir tanesinin uzunluğu. O zaman bu kare olduğu için 56'yı da 4'e böleceğim. Niye? 4 tanesi 56, bir tanesi onun 4'e bölünmüş hali. Tamam mı? 56'yı da aldım. 4'e böldüm.
Şimdi uzun yapmak istemiyorum. Zaman çok geçiyor çünkü. 56 bölü 4 14 yapar. Bu B şıkkı, tamam mı? Bir kenarı 14. Bütün kenarları 56 metre, tamam mı? 7 kere dönersem 392. Bize bir kenarı istemiş. Yani bütün çevresini istememiş. Bir kenar istemiş. O yüzden 56'yı sonradan 4'e böldüm. Anlaşıldı mı? Evet. Bunu da geçtik. 3'te B. 4. 3 kenar uzunluğu 54 santim olan kare şeklindeki bir örtünün her kenarından 5 santim kumaş kesilerek mavi örtü oluşturuluyor. Oluşan mavi örtünün çevresi kaç santimdir? Çok zor bir soru aslında. Yani zor dediğim karışık bir soru. Ama adım adım gideceğiz. Biz kolay yapacağız. Diyor ki 3 kenar uzunluğu 54 santim olan. Bak 4 kenar demiyor. 3 kenar diyor. 3 kenarı 54 ise bir kenarını bulalım mı? 54'ü 3'e böldük. Bir kenarı 18 çıkar. Uzun işlem yapmıyorum, tamam mı? İşte 5'te 3 bir kere var. 1 kere 3 3. 5'ten 3 çıktı 2. 24'te 3 kaç kere var? 8 kere var. Bu kadar. 8 kere 3 24. Böyle uzun işlem yapabilirim ama yapmıyorum. Siz zaten biliyorsunuz. Bölmeyi bilirsiniz. Tamam mı? Zaten sonradan tekrar dersi yapacağız. Bu çarpma, bölme, toplama, çıkarma ile ilgili. 18. Şimdi bir kenarın uzunluğu 18'miş. Tamam mı? 18 bura. 18 bura. 18 bura. 18 bura. Her yeri ne oldu? 18 oldu. Diyor ki her kenarından 5 santim kesiliyor. Bak şimdi. 18. 18'den 5 çıkarırsak diye bir şey yok. Niye? Çünkü bak 18 düşünün. 5 buradan gitti. 5 buradan gitti. Bu toplam ne yaptı? 10 santim kısaldı. Mesela 18. 5 buradan gitti. 5 buradan 10 santim gitti. 18'den 10 çıktı 8. Burası 8. Burası da 8. Burası da 8. Burası da 8. Anlaşıldı mı? Bir kenarı 8. 8 kere 4 32 yapar. Ne yaptım? Bir üç kenar uzunluğu 54'tü. Ben bir kenar buldum 18. Her tarafından 5'er santim kesiliyormuş. Bak şöyle şekil vermiş bize, yoksa çok karıştırırdık. Şimdi 5 buradan gidip 5 buradan giderse ne olur? Toplam 10 santim gitmiş olur, değil mi? Kesilmiş olur. 18'den 10 çıktı. Bir kenar uzunluğu 8 santim kaldı. Bir kenarı 8 ise 4 kenarı 32 yapar. Anlaşıldı mı? Tamam.
Bir tel aldım. Bir dikdörtgen oluşturdum. Kısa kenarı 9, uzun kenarı 11 santim ölçtüm. Çınar'ın aldığı telin uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şöyle dikdörtgen düşünün. Şura 9. Şura 10, 1. Tamam mı? Şimdi ikisi kaç yapar? 20. Dikdörtgen neydi? Bir de burada vardı. Bir de bu kısımda vardı. 20, 20. Evet 40. 20, 20 daha 40 yapar. Burası 20. Burası da 20. Dikdörtgenin çevresinin uzunluğu ne oldu? 20, 20 daha 40 oldu. Çarpabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Ne oldu? Telin uzunluğunu soruyor. Telin uzunluğu 40. 20 yapmayın çünkü bir tane daha 20 var burada. Böyle sorularda şekil vermiyorsa eğer siz şekil çizin. Tamam mı? Kafanız karışmaz. Hemen doğru yaparsınız. Geldik 6'ya. Eş karelerden oluşan yukarıdaki şeklin çevresi 40 santimdir. Buna göre bir karenin çevresi kaç santim? Şimdi adım adım gidelim. Kaç? Şimdi bütün çevresi diyor ya 40 santim. Biz bir kenar uzunluğunu bulalım. Çevresine bakalım. Bir kenar var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kenar var. 40 10'a bölersek 10'ar onar 40'ı bulana kadar sayacağım. 10, 20, 30, 40. Ne olur? 4 olur. Zaten şu da 4 kere 10, 40. Şunlar 0, 0. Hop, hop. Şimdi ne oldu? 10 tane kenar 40 santim yapıyormuş. Bir tane kenar 4. Bize diyor ki bir tane karenin. Mesela biz hangi kareyi seçelim? Şu kareyi seçelim mi? Şu kareyi seçelim. Ondan sonra şunu silelim. Şimdi karenin burası 4. Burası da 4. Burası da 4. Burası da şu yazılmıyor. Burası da 4. 4 tane 4 var. 4 kere 4 o da 6. Anlaşıldı mı? Bir kenar uzunluğunu bulduk. Bütün çevresini yapıp ve karenin çevresini bulduk. A6'da A şıkkı. Evet, şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Siz bak yine şaşırdım istemiyorum. 135, 136, 137. sayfaları buraya sığmazsa deftere yapabilirsiniz. İlla burada direkt şekil çizmenize gerek yok. Ancak bak şöyle söyleyeyim. Sorularda şekil çizmeniz gerekebilir. Yanınıza bir tane Boş kağıt alın. O şekil üstünde çizin. İşlemleri buraya yapın. Ama yeter ki görün. Tamam mı? Bir tane boş kağıt alın. Şekli oraya çizin ki görüp de anlayabilirsiniz. Kare diyorsa kare çizin. İstediklerini yerine koyun. Bulmaca gibi. Dikdörtgen diyorsa uzun kenar kısa kenar diyor. Hemen uzun kenarını işte diyelim 15, kısa kenarını 10 yazın. Görebilin ve daha sizin için rahat olsun. Tamam mı? Söyleyeceklerim bu kadar. Başka da bir şey yok. Şimdi ne oldu? 16 tane soruyu böyle adım adım yapın. Çözümlere dikkat edin. Akşam bunların çözümlerini yükleyeceğim. Tamam mı? Oradan kontrol edersiniz. Bugün haftanın birincilerini açıklama günü. Bence birden çok birinci olacak. Çünkü hepiniz de çok güzel ödevler yaptınız. Bazen hatalarınız oldu. Geç gönderdiniz. Ondan sonra ailenizi yordunuz. Onlardan da haberim var. Siz beni habersiz sanmayın. Veya işte eksik anladığınız ödevi sonradan gönderdiniz. Saat dolu öyle gönderdiniz. Ona göre hepinize puan verdim. Tamam mı? O yüzden bakalım sonuçta kim birinci olacak? Veya birinciler, ikinciler, üçüncüler kim olacak? Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Akşam yine görüşürüz. Güle güle.